Sevgili dostlar merhabalar. Kolay Muhasebe kanalının ilk short videosu olacak. Bunu söyleyeyim. Yeni bir kanal, daha ilk videoyu çekiyorum ve ben bu arada Mali Müşavir Yiğit Büyükyılmaz. Udemy'de, Videoport'ta muhasebe eğitimlerim var. YouTube'da bu muhasebeden ayrı günlük ekonomi kanalım da var. Onun için muhasebe ile ilgili yeni bir format yapma kararı aldım. Güncel gelişmeleri paylaşacağım. Ve ilk videoda da işsizlik ödeneği, 2025 yılındaki işsizlik ödeneği, işsizlik maaşının alt ve üst limitini sizlere söyleyeceğim. Şimdi alt limit işsizlik maaşının, yani brüt asgari ücretin %40'ı, yani %40'ından da damga vergisi düştüğünüzde 10.323.25 en alt limiti. En yüksek limit ise asgari ücretin %80'i, yani 26.005 liranın %80'inden damga vergisini düştüğünüzde 20.646.49. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.